Has bahçe içinde gülü neyneyim? On iki imamlar gülümüz bizim. Hakka çıkmayan yolu neyneyim? Muhammed'e çıkar yolumuz bizim. Muhammed Mustafa baş tacımız, Hatice anne Zehra bacımız, kıyamete sürer acımız, kırık kanadımız kolumuz bizim. Hazreti Ali'yi şehit ettiler, Hasan'ın tasına zehir döktüler. Hüseyin'i öldürüp attılar. Yezid kahmi büktü belimiz bizim. Muhammed Zeynel Abidin'i hapsettiler. İmam Bakir Cafer'e zulüm ettiler. Musa-i Kazim'e ağı verdiler. Her zaman böyledir bizim halimiz. Rıza Tacınacı Hakk'a gör oldu. Hasan Ali askeri nur oldu. Mehdi mağaraya girdi, sır oldu. Onları zikreder dilimiz bizim. Hasan'ı, Hasan'ı, Hasan Ali askeri doğrusu yoktur sözünde hata. Muhammed'den sonra onlar geldiler. On iki imamlar atası olan Hazreti Ali'yi ulumuz.